Az evvel pil bitti, bağlamayı unutmuştum. <clears throat> Elektriğe. Devam ediyorum. Yani bu işte emperyalizmin şeyidir, maşasıdır falan hikaye. Kaynak Türkiye. Yani sebep sonuç ilişkisini, realiteyi görmemek için, kör olmak için baktığın vakit 30 yıldır sürdürdüğün bu saçma şeyi, bu saçma diyorum, bu rezaleti, bu felaketi daha da fazla devam ettireceksin. Velev ki zerre kadar ihtimal yok. Hani emperyalizm <laughs> olabilir bir katkı %1, %2 ama bunu Türkiye'nin öğrettiği besbelli. Sen öğretmişsin, o adam bundan hoşlanıyor ve biraz efendim o işi karıştırmaya da çalışıyorsa gizliden, bundan sebep sensin. İkincisi, hani diyelim ki %100 emperyalizmin ürünü, haklısın. Bununla nasıl şey edersin, başa çıkarsın, onu daha da büyüterek mi? Onunla böyle savaşarak mı? Demek ki terör olmasını istiyor. Sen gidip insanları öldürürsen, köylerini boşaltırsan, yakarsan, bir kısmını bir kısmına karşı korucu morucu silahlandırırsan, bu baskılara, bu hamaset şeylerine devam edersen, daha da devam ediyorsun. Yani emperyalizme hizmet eden sen oluyorsun. Onların oyununa düşmüş oluyorsun. Aklını kullan o zaman. Yani nereden tutsan dökülüyor bu saçmalık. Ama bu işi çözmemek için dış güçler palavrası işin bahanesi. Çözmemek için bahane. Bunu bütün zalim devletlerin hepsi aynı tiyatroyu oynuyor. Aynı tiyatro. Ama halk cahil olunca devlete tapan insanlar kanıyor ona, o tiyatroya. Mesela bir örnek vereyim. Amerika işte terörist, terörist, İslami terörist. Güzel kardeşim, bunlar yoktu. Belli bir süre önce yoktu ama sen İslam ülkeleri denilen ülkelerde, Orta Doğu'da o kadar zalimlere destek oldun, diktatörlere destek oldun. İsrail'e destek oldun, faşist İsrail'e. Bununla insanlar bu kadar zulmettin, kaynaklarını çaldın, diktatör Şah'a destek oldun falan. Bu insanlar belli bir noktaya yetti, artık isyan ettiler. Bu. Yani sen üretiyorsun bunu. Ve daha büyük zulmü Irak'ı işgal ederek, milyonlarca işkence ederek yüz binlercesini öldürdün. Bu daha da fazla onu çoğaltacak. Aslında politika bu. Zaten politikanın amacı Rusya'dan sonra bir öcü çıkarmak. Bu öcü nedir? Müslüman teröristler. Böylece Amerika'daki silah sanayisi işlemeye devam edecek. Amerika'daki zulüm bir sürü underclass, yani sınıf toplumu devam edecek. Çünkü insanları korkutarak, işte milli duygularını gıdıklayarak bu zulüm sistemini devam ettirebiliyorlar buradaki zenginler. Kesinlikle bir oyun ve bu oyuna geliyorlar.
Yani Amerika'nın ordusuyla sağa sola dünyaya gitmesine gerek yok. Bu terörist dediği birkaç tane aslında şey <laughs> bireylerden oluşan çok ufak örgüt, Amerika'nın gücüne göre hiç yani %1 bile değil. Ama öyle abartılıyor ve olması için, daha da abartılması için özellikle Amerika'da dünyanın birçok ülkesinde pislik yapıyor. Zulmediyor insanlara, gidiyor Pakistan'da şeylerle öldürüyor. Biliyorlar bunlar bu kadar salak değil. Daha fazla düşman iyi gerekiyor belli bir dozda Amerikan karşıtı olması lazım ki Amerika'daki cahilleri milliyetçilik şeyle, işte korkuyla, terörist öcüsüyle şey edebilsinler. Türkiye'de de aynı onu. İsrail'de dış güçler diyor. Filistinlileri İran destekliyor falan filan. Bunlar Filistinliler terörist. Ya <laughs> anlamıyorum ya. Kim bilir Filistin'i destekliyorsun, ondan sonra <laughs> İsrail devletinin faşizmine karşı Filistinlileri destekliyorsun ama Türkiye'de Kürtlere hiç sempati bile duymuyorsun. Ne müthiş bir şey ya. Ne mi yaman bir çelişki. Biz İsrail'le bir miyiz? Biz bir miyiz ya? Biz koca bir öyle Osmanlı'nın torunlarıyız. Biz Müslümanız, biz çok iyiyiz, biz kardeşiz diyoruz. Palavra. <laughs> Kürt halkına yaptıklarını görmüyorsun bile. Kötü yani, belki de İsraillerden daha da kötüsü. Onların bir kısmı kabul ediyor, yaptıklarını görüyor. Sen bunu göremiyorsun bile. Bırak çözüm bırakmayı, sen sorunu bile göremiyorsun. Ya o kadar körleşmişsin. TC devletin politikası şeyine nedir? Propagandasına hala kanıyorsun. Daha önce ne yalanlar attılar, bugün o yalanları attı diye işte şeyler, paşalar içeri atılıyor, eski politikacılar işte, ama bugünkü politikacıların veyahut da efendim paşaların da yalan söyleyebileceği hiç aklına gelmiyor. Bütün devletler dünyanın en büyük yalan kurumlarıdır. Özellikle yalan üretmek için, özellikle sana yanlış bilgi vermek için veyahut da belli bilgileri senden gizlemek için bütçeleri vardır güzel kardeşim ya. Yani terör örgütü de yalan söylüyor ama yani devletlerin sanatıyla, yalan sanatıyla, propagandasıyla kıyas bile kabul etmez. Çok ilkeldir. Özellikle sen kafanı zaten şeye bağlamışsın. Bunların haberlerine. Birisi işte bunlardan birisi diyor ki, beni eleştiren bir arkadaşım, TC tavrını samimiyetle değiştirsin, benim bir alıntımı yapıyor. Kurumlardaki, dağlardaki ırkçı sloganlardan tut da anayasal değişikliğe kadar demişim. O zaman Kürt halkının kendisi PKK'yı bitirir. PKK Yaşayamaz öyle bir ortamda demişim. Şimdi cevap veriyor. TC tarihinde görülmedik bir şekilde Habur sınır kapısında PKK'lerin ayaklarına TC devleti hakimlerini göndermek üzere bir anlaşma zemini oluşmuştu ki bu zemini PKK'lar çok profesyonel bir şekilde hem TC'yi küçük düşürmek maksadıyla hem de kibirli bir tavırla provoke ettiler ve bu girişimi sonlandırdılar. Kaynak nereden? TC. Tilkinin şahidine kuyruğu. Hemen inanayım buna. Mümkündür, belki doğru. Ama büyük ihtimalle yalan, çünkü bu insanlar geçmişte bir sürü yalan söylediler. Üstelik de bunu gizledi. Biz teröristlerle şey edemeyiz dediler. Oturmayız, tartışmayız, pazarlık yapmayız. Gidip bu arada bunu yapıyor. Ya bu yalanı söyleyen halka bunu da yalan söylemez mi? Düşün biraz. İsrail Filistinlileri suçluyordu. İşte biz barış, Oslo barış, onlar da Oslo. Barış şeyinde işte Filistinliler sabote ettiler, orada Arafat kabul etmedi işte falan filan. Arafat aslında kendisi için çok iyi bir önerimiz vardı, onu bile kabul etmedi. Bunlar zaten terörist, kavga istiyorlar falan filan. Sonradan bakıyoruz ki gizli bir şey, video çekilmiş. Netanyahu konuşuyor. Diyor, Oslo'da biz böyle kasıtlı olarak böyle yaptık ki onlar kabul edemezsin. Yaptıkları üçkağıtçılığı anlatıyor orada. İtiraf ediyor ama kaydedildiğinden farksız, habersiz. Devletler bunu yapıyor. Türkiye samimi değil. Samimi olsaydı ilk yapacağı şey bu kozmetik şeyleri değiştirirdi. Tavrını değiştirirdi. Tavırda değişiklik olmadı. Hala mangalda kül bırakmayan Hamasi milleti gıdıklıyor bir yandan, bir yandan da gizli görüşüyormuş. Bu adam sahtekar, yalan söylüyor. Milletine yalan söylüyor. Ondan sonra gizlice ona da yalan söyleme, onu da oyuna getirmeyecek mi? O Kürt sana niye güvensin ki? Bir sürü katliamdan geçirmişsin. Kimliğini yasaklamışsın, varlığını inkar etmişsin. Hapishanelerde en alçak işkencelere maruz bırakmışsın. Bok yedirmişsin. Ondan sonra sana güvensin diyorsun. Oslo görüşmeleri internette sızdırılarak hükümete komplo kuruldu ve PKK tarafından gene bir zemin daha yok edildi. Kim sızdırdı? Nereden geliyor bu bilgi? Nereden? Kaynağı ne? Burada devletin samimiyet sorunundan daha öte PKK'nın samimiyet sorunu vardır. Mümkündür. PKK da samimiyetsiz olabilir ama TC de samimiyetsiz olabilir. Benim gördüğüm, ortaya çıkan bu işin kaynağı TC. TC rahatlıkla çözebilir. PKK'sız de çözebilir. O çıbanlarla uğraşmadan bile çözebilir. Bok yemeği bırakarak.
Daha çıkmaz yeni çocuklar. Eğer sen adil bir ortam oluştur, adil bir ortam oluşacak, tavır değiştir, tavır. Tavır değişmeden olmaz. Olayın ne kadar fiziksel boyutu varsa o kadar da psikolojik boyutu var. Ama inisiyatif sizin elinizde. Çünkü devlet sizde, bütçeyi kullanan sizsiniz, uçaklar sizde, tanklar sizde, ordu sizde, bayrak sizde, anayasa sizde, çoğunluk sizde. Üstelik de başlatan sizsiniz. Bu kavgayı başlatan sizsiniz. Ve devam ettiren de sizsiniz. Sizsiniz derken ben samimi, adil olan, insani olan Türk kardeşimleri kesinlikle tenzih ediyorum. Lütfen. Ben sizinle birim, sizinle aynı saftayım. Ama benim kastettiğim PKK'yı bahane ederek Türkiye'de Kürt sorunun çözümünü şey etmek. İsrail de bahane ediyor işte. Terörist var diyor. Kestiler bir süre intifada falan olmadı. Buna rağmen İsrail sürüncemede hiçbir şey, yani Filistinlerin hakkı için, onların şey için hiçbir girişimde bulunmadı. İstiyor ki şey olsun. Hatta arada bir gidip onları rahatsız etti ki tepki göstersin, o bahaneyi kullansın. Terörizm bahanesini kullansın. İsrail'in bütün yaptığı o. Filistinler öyle zulmediyor, baskı altında sürekli tutuyor. Filistinler buna rağmen kendileri bir süre ateşkes, yani hiçbir şey yapmadılar. İsrail bunlara zulmediyor, baskı yapıyor. Büyük sıkıntılar içerisinde bu halk tepki göstermediler. Yine İsrail bir şey yapmadı. Amaç değil, amaç zaman kazanmak, sürünceme içerisinde daha fazla toprak kazanmak, yaptığı o. Türkiye'de de bunu görüyoruz. Bırak PKK bahanesini. Ha PKK, bu arada PKK'nın terörist ne demek? Terörizmin tarifini yap bana. Ben öğrencilerime soruyorum felsefe bölümünde. İşte Müslüman terörist diyorsun, şu işte bunlar terörist. Terörizmin tarifini yapın. Bu getirdikleri tariflerle Amerikan ordusunun terörist olup olmayacağını sorguladım. Bu nedir tarifin? Onların yaptığı ne? Yani anlatamadığım bir şey var. Bir, sen Kürt halkı artık Türk ordusuna güvenemiyor. Çünkü o ordu JITEM'le, jandarmayla, askeriyle bir sürü, birçoğunu öldürdü. Köylerini boşalttı, yaktı, zulmetti, işkence etti, güvenmiyor. Tamam mı güzel kardeşim? Ha. O halde güveni kazanabilme için senin inisiyatif senin elinde.
Sen tut, yapman gereken düzenlikleri PKK'ya rağmen ve ondan bağımsız olarak veya istersen onunla otur. Söyle millete oturacağım. Sen gidip İngilizlerle oturmuşsun. Türkiye'yi işgal etmiş. Bir sürü binlerce, yüz binlerce insanı Kürt, Türk, Laz, Çerkez hepsini öldürmüş. O kadar zulmetmiş. Gidip İngilizlerle oturuyorsun. Lozan Anlaşması imzalıyorsun. Ya bu Kürtler İngilizlerden daha mı kötü? Bunlar hain. Ne demek hain? Sana borcu mu var ya? İngiliz iyi. Ama Kürt hakkı için isyan etmiş, zulmetmiş mesela diyelim ki gidip bir çocuğu öldürmüş, Allah belasını versin. Eğer bir yapmışsa kim mutlaka PKK içerisinde de böyle şeyler, tipler var, psikopatlar var. Sen İngiliz'i ihmal ediyorsun. Unutuyorsun onları, gidip barış elini sıkıyorsun, hatta kucaklaşıyorsun falan filan. Bu Kürt'ü şey etmiyorsun. Hain diyorsun çünkü sana borcu var. İtaat borcu var. Kafanda o. İtaat. Eğer Kürt ses çıkarırsa veyahut da Gürcü, Laz veyahut da herhangi bir vatanın bir şeyi, sen devlete, devlet putu var. Devlet ne içindir ya? Eğer ben onurumla, özgürlüğümle, erdemli bir tavır içerisinde yaşayamıyorsam, eğer <laughs> devleti kim takar? Niye takayım ya? Ben devlet için değilim. Devlet benim için olmalı. <clears throat> Ondan sonra diyor ki PKK'nın yaşayamaz dediğin öyle bir ortamda yukarıda yazdığın provokasyonların hiçbiri sanki PKK yapmamış gibi. Suçu yalnızca tek tarafı var. PKK diyorum terörist. Yaptığı mutlaka terörist eylemler vardır. Hatta içerisinde belki de emir komuta zincirini dinlemeden veyahut da yanlışlıkla yaptıkları vardır veyahut da bilerek yaptığı terörist şeyler vardır. Elbette bu tasvip edilir hiçbir yönü yok. Ancak TSK'yı da aynı şeyde adil olarak böyle şeyine, üniformasına bakmadan, bayrağın rengine bakmadan X ve Y desek TSK'nın yaptığı nedir? TC'nin yaptığı nedir? TC çok daha fazla sivil öldürdü. Tabii her öldürdüğü sivile ne diyor? Ya kaza oldu diyor veyahut da terörist diyor. Gencecik çocuğu öldürüyor. Terörist diyor. O zaman şey de öldürür. Öteki de öldürüyor. O da faşist diyor. Köpek diyor. Hemen onun yaptığı terörizm şey oluyor mu? Onun yaptığı cinayetler hemen affoluyor mu? Çünkü o bir kelime buldu. Kötü bir kelime buldu. Adil ol.
İşin ilginci bu PKK gerçekten de terörist örgütü olsaydı, dediğim gibi benim PKK'ya hiçbir şeyim yok ama objektif olarak bakıyorum. Dışarıdakilere sorabiliriz bunu. Türkiye'nin dışında başka insanlara işte bu olayı gerçekle sadece böyle gerçek olanlar sunarak şey edebilsek, sorabilsek. En fazla bu son yılda bakıyoruz. Askerlerle şey diyor, terörist organizasyonu olsa niye askerle gidip karşılaşsın ki? Gidip bu okullara hava uçurur, köprülere hava uçurur, metroları şey eder, binlerce sivili öldürebilir rahatlıkla. 10 asker öldürmekten çok daha kolaydır. On binlerce sivili öldürmek, bir stadyumda bir şey yapmak. Bir tanesi yapabilir onu. Bunu yapmıyor. Demek ki eğer gerçekten de amacı sivilleri öldürmek, çocukları öldürmek olan bir terörist organizasyonu olsaydı bunu yapar. Hatta sivilleri kaçırıyor, ondan sonra serbest bırakıyor. TC kaçırıyor, tutuklama diyor tabii TC yaparsa maşallah. İşkence yapıyor, yıllarca tutuyor suçsuz insanları. Bu iyi oluyor ama bu adamlar alıyorlar ki ben buna da karşıyım. Yani kimse silah zoruyla kimse içeri bir gün bir saatliğine bile alması doğru değildir. Ama iki tane gücü karşılıyor, silahlı, külahlı iki tane güç var. Birisi birisini doğurmuş. Yaptıklarına bakıyoruz, işledikleri cinayetlere, zulümlere bakıyoruz. Birisi birisine. Ama eğer dersen ki ben devletim, ben büyüğüm, kelle sayım çok, benim silahım daha fazla, o halde ben haklıyım diyorsan Thrasymachus'u tartışması o zaman haklısın. Tamam, sen güçlüsün. O zaman sen daha fazla öldürmeye hakkın var. Sen öldürürsen de çocukları mucukları o öldürene madalya verirsin. Öldürmek için eğittiğin insanlar gidip öldürür. Ondan sonra o ölürse şehit dersen o zaman haklısın. Cennete de gidersin. Allah zaten kelle sayılarına bakıyor adalet gününde, din gününde. Üniformalara bakıyor, bayraklara bakıyor. Ona göre cennete gidersiniz. Çoluk çocuk da öldürseniz, köyleri yaksanız da, insanlara işkence etseniz de nasılsa devlet, devlet olunca her şey yapabilir değil mi? Bu işin kökeninde çocukluktan beri sizin beyninize sokulan devletçilik, devletperestlik, güçlüden yana olma, hepiniz birer fatih olmak istiyorsunuz, kılıç sallamak falan. Kafanızda o tür örnekler var. Osmanlı tokadı, çözüm olarak 100 tanesini Sultan Ahmet Meydanı'na as, nasıl çözersin? Çözümü öldürmekle, bastırmakla, kılıçla, fethetmekle. Gördüğün vakit elbette what goes around comes around.
Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Eğer Türkiye'nin barışa gitmesini istiyorsak, bölünmemesini istiyorsak, bu kan akışını her iki tarafta, bir insan hayatı, bu gencecik askerin ne suçu var ya? Onu savaşa şey diyorsunuz. Sokuyorsunuz 17-18 yaşında çocuk ya. Ona anasının babasının çektiği acıyı kaç kişiniz hissediyor gerçekten? Tayyip, senin cemaziyel evvelini bilirim güzel kardeşim. Senin gençliğini biliyorum ben. Ben sokaklarda hayatımı riske sokarken sen parti binasındaydın. Sen zenginlerin evinde para topluyordun. Bu. Sen riske sokmadın. Sen savaşın ne olduğunu, hayat ve ölümün ne olduğunu pek bilmiyorsun. Çünkü o riski almadın. Ama vatan evlatlarını, bu gencecik çocukları sürebiliyorsunuz hamasat duygularıyla. Aynı şekilde Kürt tarafı için de söz konusu. Bırakın PKK'yı, bırakın şiddeti. Belli bir zaman belki de ister istemez bu zalim devlete karşı onun anladığı dilden belki de kafanızdan şey ettiğiniz bir şey, belki de bu bir maalesef felaketli bir şey, alternatif ama belki bunun dışında yoktu. Ama bundan sonra bu kavganın ne Kürtlere ne Türklere hiçbir yararı olacağına inanmıyorum şahsen. Ama diyeceksin ki peki bu çocuklar ne olacak? Eğer Türkiye bu işi bitirecekse, benim bir yazımda, videoda bildirdiğim gibi 6-7 tane madde önermiştim hatırladığım kadarıyla. 4 ayda bitirebilir bu sorunu diye, PKK'yı bitirebilir dedim. Kürt halkını temsil edecek gücün silahlı bir güç değil, demokratik bir güç olması gerekir. Ama bunun olabilmesi için Kürtlerin elinde imkan yok. Bütün inisiyatif devletin elinde. Çünkü Kürtler güvenmiyor artık devlete. O güvenin sağlanabilmesi için o Kürt çocuklarının hepsine şey edilmesi lazım. Genel af ilan edilmesi lazım. Genel af ilan etmezsen bu kavgayı devam ettirmek istiyorum diyeceksin. Diyorsun. O.
Bu kadar basit. Onun için Türk kardeşlerimden ricam şu. Siz o yazımı bulun lütfen. 19.org sitesinde. Türkiye isterse 4 ayda PKK'yı bitirebilir diye bununla ilgili bir video da var. Bir de Barışseverler Anayasası var 19.org'da. Bunu inşallah şey ediniz, bir okuyunuz, inceleyiniz. Türkiye için çok iyi çözümler var. Dogmatik olaya bakarsanız ezberlediğiniz hikayelerle çözüme gitmeyeceksiniz. Aynı şeyleri yaparak bir değişiklik olmasını bekliyorsanız burada bir problem var. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet sünnetullah'tır. Bir kavim kendini değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Sebebi değiştirecek ki sonuç değişecek. Onun için eğer bir problem varsa, ki büyük bir problem, bu kavim kendisini değiştirecek. Burada çoğunluk, güç, kuvvet, devlet Türklerin elinde. Türklerin değişmesi lazım. Daha düne kadar Irak'taki Kürtlere işte aşiret ağası falan onlarla görüşmeyiz. Hava atıyordu. Şimdi görüşmek zorunda kaldın. Demek ki o zaman yanlıştın güzel kardeşim. Hava atma. Şimdi aynı şekilde Kürtlerle de açık ol. Karnından konuşma. Emperyalist deyip deyip de o emperyalist dediklerine aynı yatakta olma. Eğer varsa buyur, delillerini koy, dünyaya ilan et. Bunu gösteremiyorsun bu cesareti. Ki yalan, uydurma, öyle bir şey olsaydı, belki olsaydı en azından halka bir kere bile göster. 30 yıldır bu palavra yatıyorsunuz ya. Ve bunu yutuyorsunuz, ben inanamıyorum ya. Suriye'de emperyalist. Orada emperyalizmin olma şansı çok daha büyük. Karıştırma ihtimali. Çünkü Suriye'yi Amerika istemiyor, İsrail istemiyor. Şey istiyor ama yani Amerika gibi büyük bir güç, İsrail gibi yakında militer güç onu istemiyor. Onun için orada emperyalizmin işe karışma olma ihtimali büyük. Buna rağmen yine Suriye'deki rejim bundan sorumludur. Çünkü zulmetti halkına, bir azınlık olarak baskı, diktatörlük oluşturdu. Elbette buna karşı tepkiler oldu. Hama'da bir sürü insanı katletti. Emperyalizm elbette bundan istifade eder. Yani ama Türkiye'nin durumu Suriye gibi de değil. Yani emperyalist dediklerinle en yakın dostlarım bunlar güzel kardeşim ya. Bırakın palavrayı. Kendinize yalan atarak gerçeği değiştiremezsiniz. Sadece felaketi daha büyütürsünüz.
Onun için Kürt halkının insan hakları için siz, ben insaflı, vicdanlı, adil Türk kardeşlerime sesleniyorum. Siz bir şeyler oluşturun. Onlar kadar veya onlardan daha fazla onların haklarını savununuz. Değiştirsiniz. Kaç taneniz Kürtçe öğrendi Allah aşkına ya? Bu halk zulmedilmiş. En azından bir jest olarak birkaç kelime Kürtçe öğrenin, söyleyin. Yani bu bile barış için bir adımdır ya. Bu insanları zorla kendi kültürünüzü, dilinizi dayatmışsınız hem de onları yasaklayarak. Ya en azından bir şey olur yani. Onlar kadar öğreniniz demiyorum. Onların Türkçe öğrendiği kadar. Bir çoğunluk olarak belki buna hakkınız var. Hakkınız yok da ister istemez realite öğrenmeleri lazım. Yani bir azınlık eğer bir çoğunlukla ticari ilişki yapırsa elbette o dili öğrenmesi lazım. Dayatılmadan öğrenir. İnsanlar hayat dayatır bunu. Bunu polisle molisle dayattığın vakit ters tepki gösterir. Zaten öyle oldu. Onun için buyur yaklaşın siz adım atın. Tavır değişmesi lazım. Tavır. İşte zorda kalıp da hakkı böyle veriyorsun. Sen adamdan <laughs> neyse gerek yok. Selam ve sevgilerimle.